Annesi Yüksel Güran, abi Enes Güran ve amcası Salim Güran, Narin Güran cinayetinden ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Sanıklardan Nevzat Bahtiyar ise dört yıl altı ay hapis cezası aldı. Mahkeme kararının ardından ünlü isimler acılarını ve tepkilerini sosyal medya hesaplarından dile getirdi. Narin'in gökyüzünde fotoğrafını paylaşan Ajda Pekkan, verilen hiçbir ceza Narin'i geri getiremez. Bu trajedi hafızalarımızdan silinmeyecek. Huzur içinde uyu güzel çocuk ifadelerini kullandı. Ayşegül Aldinç ise sosyal medya hesabına ruhun huzur bulsun kuzucuğum, kanın yerde kalmadı diye yazdı. Şarkıcı Demet Akalın karar sonrası yattığın yer incinmesin artık dedi. Yıldız Çağrı Atiksoy da adalet bir nebze de olsa paylaşımını yaptı. Seray Kaya ise Bakara suresinden ayet paylaşarak onlar orada lanet içinde ebedi kalıcıdır. Artık ne azapları hafifletilecektir ne de onların yüzlerine bakılacaktır dedi. Narin davasını ilk günden bu yana takip eden şarkıcı Gülben Ergen, adaletin terazisi hiçbir zaman şaşmayacaktır paylaşımını yaptı.